sekiz Temmuz Cuma gününden herkese günaydın. Haftayı bitiriyoruz artık ve önemli bir gündemle tabii ki bu haftayı da geride bırakmaya az kaldı. Ve tabii ki yoğun bir haftanın ardından da birazcık tatil olacak. Türkiye için tabii ki bayram tatili. Şimdiden herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Ve takvime bakacak olursak bugün on dört elli beş itibariyle Lagarde'ın konuşmasını takip ediyor olacağız ve hemen ardından tabii ki gündemin ana konusu olan tarım dışı istihdam ana verisini takip edeceğiz. Bir önceki veriye bakacak olursak şöyle bir dünü hatırlayalım. Dün A B D tarafından gelen verilerde bir aslında beklenti dışı, beklentinin altında kalan bir açıklama gerçekleşmişti. Bugüne bakacak olursak bugünkü eğer tarım dışı istihdam ana verisinde bir toparlanma hareketi gerçekleşecek olursa tabii ki dolar üzerinde pozitif bir etki yaratacak diyebiliriz. Bunun yanında işsizlik oranı beklentisi önceki açıklamayla aslında paralel ve tabii ki saatlik kazançlara da dikkat vereceğiz. Özellikle bugün on beş otuz itibariyle önemli bir hareketlilik oluşabilir. Ancak hafta başından beri bunu aslında piyasada fiyatlamış diyebiliriz. Ama asıl fiyatlanan unsur tabii ki F E D tarafından Temmuz ayı toplantısında yapılması beklenen yetmiş beş baz puanlık faiz artışı olacak. O yüzden önemli bir aya giriş yapmış bulunmaktayız. Şöyle bir haberlerimizi, en azından haber başlıklarımızı kontrol edelim. Ve Fed'in şahinlerinden Temmuz'da yetmiş beş baz puan artış mesajı. Fed'in en şahin yetkililerinden Christopher Waller ve James Bullard, Bullard nasıl okunuyorsa artık, resesyon endişelerine rağmen enflasyonu kontrol altına almak için bu ayda yetmiş beş baz puanlık faiz artışı olabileceğini belirtti. Bu arada adam birazcık Ali Koç'u sanki andırıyor.
Geçelim. Petrol. Petrole bakacak olursak petrol haftayı düşüşle tamamlamaya hazırlanıyor. Petrol talebin azalacağına ilişkin endişelerle haftayı düşüşle tamamlamaya hazırlanıyor şu an itibariyle ve Batı Teksas tipi ham petrol bugün yüzde sıfır nokta dört artışla varil başına yüz üç dolardan işlem gördü ve haftalık bazda yaklaşık yüzde altılık düşüş kaydetmiş durumda. Bu hafta hem W T I hem de Brent petrol kısa süreliğine yüz doların altını da gördü. Ve önemli bir haber. Wells Fargo, A B D ekonomisi resesyona girdi haber başlığımız. Ve Wells Far-, Wells Fargo yatırım birimine göre A B D ekonomisi yüksek enflasyon, tüketici güveninde azalma ve şirketlerin harcamalarındaki zayıflamayla beraber resesyona girdi açıklamasında bulunmuş. Önümüzdeki dönemlerde resesyon ihtimalini yüzde otuzların altında bekleyen yetkililer tarafına bakacak olursak bir yandan da bu taraftan A B D ekonomisinin resesyona girdiği açıklanıyor. Özellikle bu taraf biraz daha, ee, nasıl derler, mantıklı geliyor. Bu tarafın açıklamasına biraz daha yakın hissediyorum. Çünkü resesyon ihtimali dolayısıyla petrolde bu denli düşüş gerçekleşmemeliydi. A B D ekonomisinin de resesyonla boğuştuğunu bu taraftaki petrol tarafındaki sert düşüşlerle de aslında anlayabiliyoruz. Çünkü özellikle tahvillerden bunu anlayabiliriz. Kısa, e, kısa vadeli tahviller daha çok rağbet görmeye başladı, başlıyorsa uzun vadeli tahvillere göre orada bir problem olduğuna işaret demiştik. Ve gelelim Bailey tarafına. Ve daha fazla, daha hızlı faiz artışına karşı değilim haber başlığımız. İngiltere Merkez Bankası baş ekonomisti ihtiyaç olursa daha hızlı faiz artışına açık olduğunu söyledi. Son dört faiz artışına bakacak olursak son dört faiz artışında da İngiltere yani sterlin özellikle dolar karşısında ve birçok ürün karşısında bir değer kazanamadı ve kısa süreli bir alım hareketine karşılık çok sert satış baskısına karşı tekrar daha doğrusu satış baskısına maruz kalmıştı. Bakalım enflasyonun eğer tabii ki kontrol altına alınamama durumu söz konusu olursa mecburen daha hızlı faiz artışı da gerçekleşebilir açıklaması yapılmış. Ve gelelim dolar T, pardon dolar T L nereden çıktı? Euro dolar dört saatlik grafiğimizle bir başlangıç yapıyoruz şu an itibariyle ve dört saatlik grafikte bir nokta sıfır iki altındaki hareketliliğin Euro dolar tarafında devam ettiğini görebiliyoruz. Özellikle yetmiş beş baz puanlık faiz artışının fiyatlandığını da düşünecek olursak dolar, e, sürekli dolar T L neden aklıma geliyor? Birazdan grafiğe bakacağız. Belki bir sebebi vardır.
Euro dolar tarafında özellikle dünkü yayınımızda da hafta başından itibaren de bir sıfır iki seviyesine dikkat çekmiştik ve sıfır iki seviyesi üstünde kalıcı olması halinde yükseliş gelebilir, ancak aksi takdirde bir nokta sıfır bir sıfır ikilere doğru geri çekilmede gerçekleşebilir demiştik ve gelelim sterlin dolara. Evet, sterlin dolar tarafında aslında bir ihlal gerçekleşti. Beklenti bir sonraki direnç bölgesine kadar teknik olarak alımların devam etmesi yönündeydi. Ancak önemli bir dönüş işaretine ait bir mum görüyoruz ve dört saatlik grafikte bunu görüyoruz. Ardından satışların devam ettiğini takip ediyoruz ve bir buçuk saatlik süre mevcut. Bölge altında tekrar bir kapanış olması halinde sterlin doların tekrar negatife dönerek son dip noktayı test edebileceğini de söyleyebiliriz. Evet, U S D Japon yenine bakacak olursak U S D Japon yeninde işler hala konsolidasyon durumunda ve dip, özellikle zirve seviyeleri test edilmeden daha da küçük hareketlerle sıkışmanın devam ettiğini görüyoruz ve bu bölgede artık bölge üstü pozitif yüz otuz sekiz yüz yirmi üç, bölge altı ise negatif yüz otuz üç iki yüz on sekiz ilk durak noktamız olarak takip edilmeye devam edecek ve gelelim dolar T L'ye, sürekli dilimizden düşmeyen dolar T L'de bakalım işler ne durumda? Tabii ki işler karman çorban. Neden? Haftalık değerlendirme videomuzda da özellikle bu bölgede bir hareketlilik vardı ve demiştik ki on altı yetmiş yedi üzerinde tekrar bir kapanış gerçekleşecek olursa küçük ama çok etkili bir destek bölgesi oluşacak demiştik ve hemen bu bölge test edildi. Ardından ana direnç bölgesi üzerinde hacimli bir kapanış gerçekleşti ve ufak bir kar satışı sonrası daha hacimli bir yükseliş hareketine maruz kaldı ve özellikle müdahale sonucu gerçekleşen düşüşler elbette ki tekrar ve hızlı bir şekilde tekrar dolacaktır ve on yedi otuz üç üzerinde fiyatlama görmemiz durumunda ise on yedi yetmiş dokuza doğru bir geri, geri çekilme değil, tam tersi yükselişin devam etme ihtimali olacak. Çünkü düşmesi için ne temel ne de teknik olarak hiçbir görüntü mevcut değil maalesef ve bu okta zaten haftalık değerlendirme videomuzdan kalan öngörümüze ait yön tayinimizdi ve özellikle de dolar T L'de çok başarılı olmak için sadece yukarı yönlü zaten, e, öngörüde bulunmak yeterli. Çünkü şu an için elle tutulur bir sebep yok düşmesini sağlayacak. Maalesef yine. Ve DAX'a gelecek olursak DAX'ta beklentimiz neydi? Bölgenin üzerinde kapanış olması halinde direnç hattı ihlaliyle birlikte burada çok temiz bir alıma işaret hareketi gerçekleşmişti ve beklenti neydi? on iki bin dokuz yüz elli yedi zirvesine kadar bu hareketin devam edebileceği yönündeydi ve hemen altında küçük bir düzeltmeye ait hareket olması tabii ki buradaki direnç kanalından fiyatın tepki almasına sebep olmuş. Bir önceki bölgeyle birlikte içine alacak olursak yeni bir test hareketi bölge üzerinde kaldığı sürece yükseliş yönlü Pozitif ayrışma devam edecektir ve bölgenin içerisinde bulunan şu alana çok dikkat edelim. Bu bölge gerçekten destek bölgesinin önemini bir kat, iki kat, belki de üç kat daha arttırıyor. O yüzden bölge üzerinde kaldığımız sürece geri çekilmeler tekrar alımla sonuçlanabilir. Ons tarafında işler karışık olmaya devam ediyor. Özellikle bu bölgenin altındaki fiyatlamanın ardından tekrar bir toparlanma hareketi gerçekleştiremedi. Ons tarafında işler dediğimiz gibi hala karışık. Belki yeni bir trend devama hazırlanıyor. Bakacağız. Şu şekilde beklentimiz olursa eğer kapanışla birlikte fiyatlamanın bin yedi yüzlere kadar devam etme ihtimali artacak. Aksi halde bin yedi yüz otuz seviyesi üzerinde kaldığı sürece bir dönüş hareketi, bir toparlanma hareketi gerçekleşebilir. Ve Brent petrol, Brent petrole bakacak olursak Brent petrol önemli bir direnç bölgesinde. Aslında bölge üzerinde yeni bir zirve hareketi gerçekleştirildi ve çok hacimli bu hareket gerçekleştirildi. Alt zaman diliminde de küçük bir düzeltmenin hacimli mumla ihlal edildiğini görebiliyoruz. Yani bu da Brent petrolde bölge üstü yukarı yönlü ivmelenmenin hızlanabileceği anlamına gelecek. Hemen yanında da bir direnç test noktamız olacak. Yani bu bölge üzerinde gerçekleşecek olan hareketin hacimli olup olmayacağı çok önemli olacak. Hacimli olmadığı takdirde yükseliş tekrar fitil bırakarak geri çekilme yaratabilir, yapabilir. Ve Nasdaq. Nasdaq'ta güzel bir toparlanma hareketi gerçekleşti. Özellikle bu bölgede gerçekleşen taban yükseliş yönlü hacimli bir boğa hareketiyle taçlandı. Ardından bölgeyi test ederek yeni yükselişin bu bölgeye kadar devam edebileceğine ait öngörümüzü haftalık yayınlarımızda da dile getirmiştik ve günlük olarak takip etmiştik. Şu anki beklentimiz ise bölge üzerinde kapanış olması halinde on iki bin beş yüz kırklara doğru yükselişin devam etmesi olacak. Nefesim kesiliyor. Aksi takdirde bölgenin altında kaldığı sürece geri çekilme takip edebiliriz ve geri çekilme ilk olarak muhakkak bu bölgede bir tepki bulacaktır. Kısa vadede olsa tabii gerçekleşecek olursa, olmazsa da beklenti ne olacak? Bölgede bir konsolidasyon tekrar yukarı yönlü hareketin devam etmesi yönünde olabilir. İkinci tabii ki daha doğrusu ilk plan nedir? Bölge üstü kapanış olması halinde yükselişin devam edebileceğini de söyleyebiliriz. S P beş yüze bakalım. Burada birazcık daha negatif var. E, negatif görünüm var tabii ki. Kime göre? Nasdaq tarafına göre. Çünkü bölgenin henüz test edilmediğini görebiliyoruz. Test aşamasında olduğunu da söylemek mümkün. Güçlü bir çift diple birlikte Yükseliş yönlü hareket buradan tekrar kırmızıya döndü ve ardından tekrar yeşil olarak yükselişin devam etmesini sağlamaya çalışıyor diyelim ve en son harekete bakacak olursak bu noktadan itibaren trendde bir yeşil hareket olduğunu söyleyebiliriz. Yani yeni bir yükseliş hareketi gerçekleşme durumuna karşılık takip edeceğimiz yukarıda orta uzun vade dört bin yüz otuz dokuz seviyesi olacak. Bu rakam aklımızda olsun. Tekrar dönüş yapacağız. Ve kripto tarafına bakacak olursak kriptoda beklentimiz neydi? Yatay direncin üstünde basit bir hamle değil, güçlü bir hamle yapacak olursa bölge üstü kala, e, tekrar kalma ihtimali artacak demiştik. Çünkü bu kez de burada bir konsolidasyon durumu oluşturmuş olacak ve beklenti ne demiştik? Yükseliş yönlü hareketin tekrar bu şekilde devam etmesi yönünde olabilir. Ama asıl hareket tabii ki yirmi üç bin doları kırdıktan ve geçtikten hemen sonra gelecek yirmi altı bin yedi yüzü takip edebiliriz böyle bir duruma karşılık. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da biraz daha pozitif görüntü mevcut. bin beş yüz dolarlı seviyeleri bekliyoruz demiştik. Bölge üstü kapanış olması halinde teknik olarak beklentimiz bu yönde olmaya devam edecek. Ve orta uzun vadede bin doların üzerinde kaldığımız sürece Ethereum için yeşil bir görüntü çizebiliriz tabii ki. Evet, önemli haftadayız. Bitirmek üzereyiz. Haftanın son günü tarım dışı istihdam ana verisiyle birlikte kapanışı yapacağız. Bakalım bugün bizlere neler getirecek. İn-, e, teknik olarak ve temel olarak, olarak açıklamaya çalıştık. Umarım faydası olmuştur ve umarım güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Herkesin bayramını şimdiden tekrar kutluyorum ve iyi tatiller. Tekrar görüşmek üzere.